Misafir de çalıştırıyoruz. Boş durmak yok. Sucu İbo da et yemeğini yapıyor. Oh, nasıl olacak sucu İbo? Güzel olacak mı? Anlat bakalım nasıl yapacaksın. Anladı vermez. Hayatta konuşmaz. <laughs>
Oraya götürün, burada dökeyim.
Valla Aydın bir şeyler yapıyor ama kendince.
Şimdi çocuğumun gözü... Hay Allah, onu tedavi edeceğim şimdi. Krem süreceğim, iyileştireceğim. Onun için tek başına buraya koydum. Bu iki kremi birleştireceğim ve gözünün altına süreceğim. Oğlum dur, korkmana hiç gerek yok. Tamam mı? Anne gözüne duruyor. Bismillah. Hiç korkmasına gerek yok benim oğlumun. Hiç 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 hiç. Ay dur, sakın beni endişelendirecek bir şey hareket yapma oğlum. Dur anne. Ah kuzum, kıyamam. O babaya ben çok kızıyorum sana böyle şeyler yaptığı için. Ay bismillahirrahmanirrahim. Dur çocuğum, şifa olacak. Dur. Dur anne, dur. Dur anne, korkmana hiç gerek yok. Dur bebeğim. Dur aşkım. Anne sana zarar vermez asla. Asla anne sana zarar vermez. Dur bebeğim. Dur aşkım. Güzel evladım. Güzel çocuk. Tamam. Tamam. Ah içim acıdı. Uf. Birazcık daha süreceğim. Ay, dur, dur anne, dur ya. Ay üf, evladım. Dur, dur, dur ya. Dur, dur anne, evladım. İnşallah acımaz, inşallah acımaz. Ah.
Tamam. Bebeğim. Çocuğum. Güzel evladım benim. İçim tuhaf oldu. Güzel çocuğum benim. Güzel evladım. Dur. O tarafı tozuna, toza, toza bulama yavrum. Tamam aşkım. Tamam bitti. Bitti oğlum. Bir daha sürmeyeceğim. Tamam bitti. Bitti evladım. Bitti yavrum. Şifa olsun benim çocuğuma. Şifa olsun evladıma. Tamam hadi kalk. Kalk hadi oğlum. Kalk. Tamam çocuğum.